Gül ablasız yeni bir gün daha ve evet yanlış görmediniz, orada bir doğum günü masası var. Gül abla olmasa bile Poyraz'ımızı bu eğlenceden mahrum bırakmak istemediğim için Poyraz, Harmony ve ben olarak üçümüz doğum gününü kutlayacağız. Gül abla yokken hayat çok zor serimiz tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Gül abla yokken biliyorsunuz bizim hiçbir şeyimiz olmuyor maalesef. Güzel videolarımız olmadığı gibi. Bol yorum bekliyorum arkadaşlar. Gül ablanın geçen günkü açıklamasını duydunuz. Bakın yanımda ne var? Bunlar tabii ki de bizde Gül abla sayesinde var biliyorsunuz. Şimdi bunlarla doğum günü süslemesi yapacağız hep birlikte. Evet, neymiş sana şimdi bakalım. İyi. İyi ki O gelecek. Doğdun. O ve N gelecek arkadaşlar. Onları hangi renklerle yapalım? Kullanmadığımız renk olsun. Yeşil ve sarı kullanalım. Acaba doğru oldu mu? Ah, olmuş. Wow, harikayım. Evet, o zaman şimdi ne yapıyoruz? Aşağı iniyoruz arkadaşlar ve hemen bunları ip geçirip geçirip asıyoruz. Bunun N'siyle başlıyorum o zaman arkadaşlar. Şöyle şuralarına minik bir kesik açıyorum. Mesela bakın şöyle. O yumuşak yerine oldu. Baksana bir yumuşak yer. Arkadaşlar nasıl oldu? Doğum günü çocuğuyla birlikte hazırlıyoruz.
Yumuşak S gibi gözüküyor.
Yumuşak ye. Yumuşak ye çok komik oldu.
Okuyamıyorum ki ben buradan.
Evet, nasıl oldu? İyi ki doğdun Poyraz.
Poyraz, iyi ki doğdun Poyraz, iyi ki doğdun, iyi ki doğdum, iyi ki doğdum, mutlu yıllar bana.
Hadi üstünü değiştir. Gül ablası ve Ceylin'siz bir doğum günü olmaz dedik ve bu yüzden anneannemleri davet ettik. Yani Gül abla ve Ceylin yine olmayacak ama yalnız kalmayalım diye anneannemleri davet ettim arkadaşlar. Ve bu yüzden şimdi onlar geldiler, gelecekler ve benim bir an önce burayı toplamam lazım. Size pastayı göstermek istiyorum. Pasta yaptım ben bugün Poyraz'a. Poyraz'ın çok daha sürpriz oldu. Video çeken kişi Poyraz zaten. <laughs> Poyraz'ın sürpriz oldu mu sana? Evet, pastamızı çıkartalım mı? Bu sefer adet değişsin dedim ve küçük bir pasta yaptım arkadaşlar. Bakar mısınız şu pastanın küçüklüğünün tatlılığına?
Çok tatlış.
Evet, küçük oldu. Oo, pastayı direkt kalkıyor. Nasıl bunun üstüne alacağım? Evet, hadi bakalım buraya alalım ve hemen masamıza götürelim. Ve bana spatula lazım.
Spatula.
Alalım.
Spatula ne için lazım?
Şöyle.
Pastayı alabilmek için.
Aldık mı?
Evet, bu çikolata kaplama falan, çikolata bir şey var mı içinde?
Yaklaş.
Hayır.
İçinde meyve var Poyraz'cığım. Ne meyve seversin?
Hayır. Şeftali, muz, çilek.
Başka? Evet. Tam olarak şeftali ve muz var.
Biliyordum çünkü zaten az önce muz ve çilek. Muz ve şeftali yedim.
Oh no.
My.
Oh no.
Lütfen.
Oh.
O yani saçı başı dağılmış haldeki ben gibi.
<laughs> Lütfen saçı başı dağılmasın. Ama ben yaptıkça bastırılıyor ve dağılıyor bu pasta.
<laughs>
Oh.
Neyse, bu da böyle olsun.
Hayatımda aldığım en, en kötü doğum günü.
Ah!
Siz de neyse.
Arkadaşlar pastamız meyve kusuyor görüyorsunuz. Bence bunu tamamlayacak bir şey var.
Bu sefer ucunda hemen onu bir yalasam.
Şöyle. Bir dur çocuğum ya.
Hayır şunu.
Pastanın ahı gitmiş, vahı kalmış.
Şunu.
Bekle be.
<laughs> Ahı gitmiş, bağ kalmış bir dur çocuğum bu. Dalalım o zaman.
Bakın.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar üstü altına oranla ağır gelmiş gibi hissettim.
Hayatımda bir dakika. Bir küçük seni duyamayacağım bir şekilde bir not bırakayım.
Bırak.
Hayatımda yiyeceğim en kötü, en çirkin pasta olacak ama neyse. Duymadım ki. Bana ne, duymadım.
Arkadaşlar ya şu an keşke Gül abla olsaydı dedim. Gerçekten şu an Gül abla olsaydı bu pastayı nasıl kurtaracağını bilirdi. Ve yani yine de lütfen gel, lütfen gel. Bugün yetişemezsen ama belki yarın yetişirsin diyerek Gül ablayı görüntülü arıyorum arkadaşlar. Gelin hep birlikte Gül ablayla konuşalım. Ah, şöyle güzel bir. Gül abla neredesin?
Bugün Poyraz'ın doğum günü değil mi?
Evet neredesin? Doğum günü kutlayacağız resmen sen yoksun. Ağlama. <laughs> Gel.
Çünkü gelmeyeceğim. Kanalımız izlenene kadar eve dönmek istemiyorum.
Gül abla lütfen gel.
Hayır. Anne bugün benim doğum günüm. Bana sadece bugün gel.
10 yıl önce bu saatlerde ikimiz böyle yan yana yatıyorduk seninle. Canım Poyraz'ın doğum günü kutlu olsun yavrucuğum. Gelmeyeceğim.
Gül abla pasta yaptık bozuk oldu ya. Şu an burada olsaydın bu pastayı kurtarırdın. Lütfen gel. Lütfen yarın geleceğine söz ver. <laughs> Lütfen Gül abla. Ne? Ya anneannemler geldi ya. Geldi. Anneannemler geldi. Deli gibi kapıyı çalıyorlar. <laughs>
Aa, anne.
Canlarım, canlarım.
Tamam bunları kapatabiliriz artık. Arkadaşlar bakar mısınız?
Canlarım. Canlarım.
Hoş geldin Gül abla.
Ne kadar özlemişler.
Resmen tatilden buraya ışınlanmış.
Arkadaşlar sizler de beni bu kadar özlediniz mi? Hala üçlerine bakar mısınız? Aylardır yokum evde. Çünkü kanalımızı terk ettim arkadaşlar. Kanalımızı kapatıyorduk. Çünkü kanalımız artık izlenmiyor arkadaşlar. Artık bunu tekrar tekrar söylemek istemiyorum ama eğer kanalımız tekrar izlenmezse ben yine gidiyorum.
Arkadaşlar. Gül abla bu pastayı adam et lütfen.
Bu pasta madam olmuş, adam olmaz.
Gül abla.
Madamake kek.
<laughs> Gül abla artık gitmiyorsun, buradasın.
Hayır, doğumdan sonra gitmem lazım çünkü kendime bir söz verdim. Bu sefer kanalım çok izlenir. Bu sefer bu video yine az izlenirse döneceğim. Eğer çok izlenirse kalacağım. Yani bu videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin arkadaşlarım.
Ve yorum da mı yazalım?
Yorum da yazın canlarım. Ve arkadaşlarınıza önerin canlarım.
Başka?
Ve bolca diğer izlemiş olduğunuz videolar hakkında buraya yorum yapın canlarım. Hepinizi çok seviyorum.
Gül abla bak nasıl hazırladım, bak gel. Gel nasıl hazırladım. Poyraz'ın doğum günü masasına bakalım gel. Geldiğin için çok mutluyuz. Partimize ortak olacağın için çok mutluyuz Gül abla. Bak orası değil burası.
Aa, Sobayı da yakmışsınız.
Evet.
Çıtır çıtır kızartmaları yapmışsınız.
Evet.
Bol kalori alayım da şişmanlayayım. Oturdum yerden kalkıp gidemeyeyim diyeyim Buse.
Evet. Gel hadi senin doğum gününü konuşalım. İyi ki Gül abla. İyi ki doğdun Gül abla. Şaka. Poyraz koş. İyi ki doğdun Gül abla. Hiç gitme sen Gül abla derken.
Alkış.
Senin doğum günün değildi bu, bir dakika. Evet. İyi ki doğdun Poyraz.
Benim doğum günüm ne zaman? Bilenler yazsınlar. Sizce ben ne burcuyum arkadaşlar?
İyi.
Poyraz, bir dakika, benim doğum günüm olabilir mi lütfen? Lütfen Poyraz.
Aa, kavga çıktı.
Benim hiç doğum günüm olmadı. Ama ben böyle partili...
Neyse, çok güzel bir sürpriz oldu. Çok güzel bir sürpriz olduğunu düşünüyorum. Poyraz için de, bizim için de, arkadaşlarımız için de. Lütfen gitme Gül abla. Arkadaşlar hadi yorumlara. Lütfen gitme diye binlerce yorum yazalım. Buse videoyu siliyoruz. Evet, şimdi biraz resim yapalım, ne dersiniz? Bakın bununla yapacağım resmi. Hemen açıyorum. Jumbo boyalar var. Canım annemiz Gül ablamız, seni çok seviyoruz. Lütfen eve geri dön. Lütfen, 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 lütfen. Ve buraya unuttuğum bir şey de ekleyeyim mi? Şuraya arkadaşlar, şu arka tarafa da bir sürü yuvarlak çiziyorum. Bakın ne için. Tahmin edin. Bakın bir sürü kafa çizdim, gördünüz mü? Şimdi bu kafalara bir şey ekliyorum. Ne eklediğimi tahmin edin bakayım. Hemen bir kahverengi alayım. Ve buraya da sizi çizdim arkadaşlar. Bakın tepeye, tepenin her yerine sizi çizdim, gördünüz mü? Arkadaşlar lütfen Gül abla geri dönsün lütfen. Şimdi ben bunu katlayacağım bakın bu şekilde. Ve Gül ablaya bunu postalayacağım. Gidip postaneye gitmem lazım, vermem lazım. Ve lütfen siz de bir sürü yorum yazın ve lütfen bir sürü eski videomuzu izleyin arkadaşlar. Lütfen. Evet. Gidiyorum o zaman ben bunu kargoya vermeye.